Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte yeni ürünler denediğimiz bir video çekelim istiyorum. Elimdeki yeni ürünleri bazılarını kullanıyorum, bazılarını kullanmıyorum. Burada sizinle birlikte kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Yeni ürünler denemeyi de çok seviyorum. Bugün yine birkaç tane yeni ürün denediğimiz bir video çekelim istiyorum dediğim gibi. Hiç uzatmayacağım, hemen videoya geçeceğim ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hiç uzatmayalım, hemen başlayalım istiyorum ve başlıyorum. Şimdi bir fondöten deneyeceğim tabii ki bugün. Daha doğrusu fondöten değil, B B krem diyelim. Ama onun öncesinde bu Maybelline'in, Maybelline New York'un Master Camo isimli şöyle bir paleti var. Bu hem renk düzenleyici, hem kapatıcı, hem aydınlatıcıdan oluşan bir üçlü, öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim hatta size. Hemen şöyle bir fırça alıyorum elime. Bu yeşili çok merak ettiğim için önce yeşilden başlayacağım. Kızarıklıklarımızın üstüne bunu yapıştıracağız. Mesela burun kenarlarımıza bir geçelim. Bunu ilk defa kullanıyorum bu arada. Şuralarımızdan da geçelim. Şuralarımıza, şuralarımıza filan. Hmm. Mesela mor damarlarım benim böyle minik. Yuh. Kırsaydın. Mor e, kılcal damarlarım var benim böyle şuralarımda filan. Onların üstüne sarı geçmekten iyidir ya. Dur bakalım, deneyeceğiz. Bilmiyorum ki ne olacağını. Şuradaki damarıma ne yaptığını görmek istiyorum aslında. Ha. Gerçekten mi? Aa, damarım şu an daha iyi görünüyor. Evet efendim. Şimdi bir minicik renk değiştirdikten sonra birazdan bu palete geri döneceğiz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün bir B B krem kullanacağım. Note'un bu B B kreminden bahsediyorum. B B krem. B B krem demek ne kadar da zormuş. Ee, daha önce bir B B krem kullanmıştım. Garnier'in bir B B kremini kullanmıştım. Ondan sonra hiç kullanmadım. Bu çok uzun yıllar sonra ikinci kullanacağım B B krem, öyle söyleyeyim. Tüp bir ambalajımız var. Kapağı çok hoşuma gitti bunun açıkçası. Bayağı güzel bir kapağı varmış. Ee, ucunda bir koruması vardı ama ben onu çıkardım. Ve kokusuna da baktım. Kokusu temiz bir şey kokuyor. Böyle krem gibi bir kokusu var. Ups. Biraz koyu kıvamlı. Yani nasıl söyleyeyim? Ee, akışkan bir kıvamı yok ama çok aşırı katı krem gibi bir kıvamı da yok ama yine de koyu kıvamlı. Bu kapatıcı bir şey olacak galiba herhalde. Bu arada ben süngerle hiç girişmeyeceğim olaya. Çünkü zaten B B krem olduğu için ince bir şey olduğunu düşünüyorum. İnce bir şey oldu. <laughs> Şurada ben bunu bir sürdüm. Bu bir kalsın. Oksitlenme yapıyor mu ona bakacağız bir de. Ben hemen şuraya birazcık alacağım.
Ve uu, çok mu aldım acaba ya? Bu bayağı şey gibi. Hı? E, fondöten gibi mi acaba? Çünkü e, kapatıcı da gibi görünüyor. Bayağı yoğun kapatıcılığı olduğunu düşünüyorum ama bilemedim. Hemen şimdi Eclipse'in bu fırçasıyla bir dağıtayım istiyorum. Bakalım ne yapacak. Hmm. Krem kokuyor bu. Çok güzel kokuyor ama. B B kremin kapatıcılığını sevdim. Önce onu söyleyeyim. İki kat geçtim ben cildimden ve bayağı güzel bir kapatıcılığı var şu anda. Orta seviyeye çekiyorsunuz yani şeyde, ikinci katta geçtiğiniz zaman. Kapatıcılığı güzel. Rengini beğendim. Rengi de bana oldu. Zaten ben Ivory'yim. Porselen aldığım zaman çok sırıtıyor. Ee, Ivory'den daha koyuları zaten olmuyor. Ivory bana tam olan bir ton. Öyle söyleyeyim. Tonu da beğendim. E, kapatıcılığını da beğendim aslında. Günlük olarak günlük ihtiyacı çok rahat karşılar diye düşünüyorum. Yalnız bir tek problemimiz var şu anda. Burnumun üstünü yeterince kapatmadığını görüyorum. Onun dışında pek bir sıkıntımız yok. Transfer olacak mı? Onu bilmiyorum. Şu an bir yapışmam var. Sabitleniyor mu? Onu da bilmiyorum. Sabitlenmedi şu an, öyle söyleyeyim. E, ama bakacağız bakalım. Evet, şu an elime transfer oluyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Kapatıcıya geçeceğim. Az önce kullandığım Master Camo paletini şimdi elime alıyorum Maybelline'in. Ve şu ortadaki renkleri kullanarak göz altlarımı bir kapatayım istiyorum. Önce koyu olandan aldım. Biraz şu göz içlerime şuradan yapsam görebilirim bence. Hemen şöyle bunu biraz göz içlerime önce geçiyorum. Daha böyle Hmm, koyu halkalar, morluklar falan varsa onları kapatalım. Oralardaki koyulukları. Benim şuradaki damarım var. Onu bu arada damarım güzel kapanmış biliyor musunuz? Yeşilden mi oldu, B B kremden mi oldu bilmiyorum. Şuralara da onu bir süreceğim. Ve açık olan kapatıcıdan biraz alıyorum. Göz altlarıma uygulayacağım. Bunu da bırakmayacağım. Bu, bu önemli. Size bunun renklerini göstereceğim çünkü göstermeyi unuttum. Renkleri güzel aslında ve istediğiniz gibi kullanabileceğiniz renkler de var burada. O da hoşuma gitti benim. Ee, mesela şuradaki kızarıklıkları kapatmak için evet bununla gayet güzel kapatabiliyorsunuz bu arada. Bunu beğendim açıkçası. Ee, bu yanındaki aydınlatma için kullanılan bir sarı renk ama çok açık böyle bir sarısı var onun. Bunu gözaltı morluklarımızın üstüne yapıştıramayız. O zaman morluklar gerçekten çığlık atar. O yüzden e, şu hemen yanındakiyle morlukları nötralize edip ondan sonra bir aydınlık kullanmak daha mantıklı olacaktır. Aydınlatıcı olarak, daha doğrusu aydınlık gözaltı iste-, istiyorsanız eğer kapatıcı olarak bunu geçip ondan sonra bu da yine biraz aydınlık sağlayabilir. Daha sonra üstüne şunu oturtabilirsiniz ya da şunu da oturtabilirsiniz. Ee, ama bunu somon rengi yerine koyabiliriz diye düşünüyorum. Evet, buradaki de bir aydınlatıcı gördüğünüz üzere. Uf, aşırı çizgi. Şimdi bu paleti Beğendiğimi söyleyeceğim ama en sona saklıyorum. Bir, biraz bir dursun bakalım. Bu arada daha beş dakika olmadı. Bütün çizgilerim de dolu bir şekilde duruyorlar. Şimdi bir aydınlatıcı uygulayacağım. Aydınlatıcıyı da yine bu paletten uygulayacağım. Şuradaki bir parlak bir de e, mat aydınlatma ürünü var burada. Parlak olanı kullanacağım ben. Bu arada bunun e, panı gerçekten çok küçük ve şunun halini göstereceğim şimdi size. Bakar mısınız? Her yer bulaştı yani. İki parmak mümkün değil zaten. Ancak tek parmakla böyle alabiliyorsunuz. Şu şekilde. Ben de öyle yapacağım şimdi. Ve gördünüz hemen kirlendi. Şuraya bir oturtayım bakayım nasıl bir... Oo, bu biraz allık gibi mi duracak? Şöyle hemen. Evet, buraya birazcık renk veriyor. Yani burada renk veren aydınlatıcı çok fazla sevmiyorum ben. Çünkü elmacıklarım hem renkleniyor hem parlıyor o zaman. Aslında güzel durdu biliyor musunuz? Ee, hem böyle allığımsı durdu hem aydınlattı. Normalde sevmiyorum aslında bunu ama bilemedim. Hoşuma mı gitti acaba? Hemen bakıyorum. Çok doğal bir yansıması var. İçinde asla ve kesinlikle sim yok. Çok doğal bir yansıması var. Ee, ama benim göz altlarım hala çizgili. Hmm. Şuna bir bakalım mı artık? Bence oturacağı kadar oturmuştur o diye düşünüyorum. Hemen yanına bir uygulama yapacağım şimdi. Bir göstereceğim size. Aa, bu güzel de oksitlenmiş. Şöyle göstermeye çalışayım size. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şu şekilde çevireyim, döndüreyim falan bir şeyler yapayım işte. Ee, çok güzel oksitlenmiş bence bu. Burada ilk sürdüğünüzde, daha doğrusu şu an ilk sürdüğüm daha sarımsı bir tonda, daha açık bir tonda. Bu oturmuş hali birazcık daha böyle pembeye çalmış ve çok da güzel bir renge dönüşmüş. İlk defa oksitlenen bir şeyden memnun kalıyorum. Çok da bir ton oynamamış açıkçası. Yani yarım ton ya oynamış ya oynamamış, öyle söyleyeyim. Ama sarı alt tonluyken pembeye nasıl dönmüş ben onu çok anlayamadım. Siz anlayabildiniz mi? İnşallah oradan belli oluyordur bu arada. Bilemedim ama güzel. Keşke de sabitleniyor mu diye de baksaydık bir elimdekine, değil mi? Ama işte o kadar kafa yok ki şu anda bende. Kim bilir nerede yine. <laughs> Fondötenimizi, kapatıcımızı, ondan sonra aydınlatıcımızı uyguladık. Kaşlarımızı falan hallettik. Şimdi bronzer'a geçeceğim ve L'Oreal'in bu güzel bronzerını kullanacağım. Bronze Please'miş bunun ismi. Ee, üç numarası bendeki. Bunun dört numarası da vardı. Ben aslında onu istemiştim ama onu bulamayınca bunu aldım. Bulabilir miyim bilmiyorum açıkçası. İnşallah bulurum ve onu almak istiyorum aslında. Hemen size bir e, göstereyim renginin nasıl olduğunu. Parfümlü bir kokusu var. Ya ben koku gerçekten of yani ben kokularla anlaşamıyorum ya. Parfüm diye sıktıklarını ben gerçekten birazdan gidip kusacağım şeklinde algıladığım için bunun da kokusu bana ağır geldi. Şöyle bir rengi var. Bu gerçekten sıcak bir renk. dört numarası daha Birazcık daha böyle küllümsü bir renkti. Ben aslında dediğim gibi onu istemiştim. Onu bulamayınca bunu aldım. Bu da güzel bir. Bu tam bir bronzer. Yani bununla kontür yapılır mı bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi. Kocaman bir bronzer. Bu var ya, bir ömür gider insanı, öyle söyleyeyim. Kaç grammış bu? Hemen ona da bakmak istiyorum ben. on sekiz grammış. Evet. Bayağı iyi. Şimdi hemen şöyle biraz alayım. Oo, tozutacak mısın sen? Şöyle bir bakayım. Yo, tozutmuyor. Aa, tozutmuyor valla. Aa, tozutmuyor. Şimdi çok mu aldım acaba? Böyle kendimi kaybederek kaybederek elimin üstünde birazcık hafifleteceğim. Korktum. <laughs> E hemen uygulayalım bakalım. Bu evet. Bundan kontür olur mu ki? Hı? Bilemedim. Çok almamışız bu arada. Devam edebiliriz bence. Bu arada bronzer güzel. Bu tam bir bronzer bence. Bununla kontür falan yapamayız biz. Aa. Hmm. Olmaz bununla bence. Evet. Eyeliner. Kullanacağım eyeliner'ın adı ProLine'mış ve Felty Tip eyeliner olarak geçiyormuş. Wet n Wild'ın bir eyeliner'ı. Keçe uçlu bir eyeliner. Hemen şöyle elime sürüp göstereceğim size. Biraz kalın süreyim ki rengini görün. Yani siyahlığı güzel. Bayağı güzelmiş siyahlığı. Keçe uçlu olması beni birazcık açıkçası hmm, düşündürüyor. Çünkü ben keçe uçlarla çok iyi anlaşamıyorum. Ee, o en ucu böyle yamulduğu zaman benim cinlerim tepeme çıkıyor. Beaulis'in, Dragit'in de çok fazla yaşadığım bir sorundu. Bakalım bunda ne olacak bilmiyorum. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Bunun buraya oturması çok güzel, çok kolay. Ucu sivri geliyor zaten. Burada bir problem yok. Ucuyla kolay hareket edebiliyorsunuz. Şu an bir yamulma olmadığı için ben mutluyum açıkçası. Ben buradan yamuk olmadığını görüyorum ama umarım yamuk olmamıştır eyeliner'ım. Şimdi göz kalemine geçeceğim. Yine Wet n Wild'ın bir göz kalemini deneyeceğim. Daha doğrusu bir eyeliner'ını deneyeceğim. Bu da eyeliner olarak geçiyor diye düşünüyorum. Evet, Break Up Proof olarak geçiyor. Asansörlü bir ucu olması gerekiyor. Evet, bunu bir kere kullanmıştım ben ama kanalda kullanmamıştık. Ee, çok incecik bir ucu var. Önce açıp size şöyle göstereyim. Ucunu birazcık kırdığım için bendeki bu kadar görünüyor şu anda. Çok incecik, çok hassas, narin bir uca sahip olduğu için bu arkadaş çok açmamakta fayda var. Ama gerçekten şuna bir bakar mısınız? Bunun renginin güzelliği nedir böyle, bir bakabilir misiniz? Ve yağ gibi kayıyor. Böyle bir şey yok. Çok güzel. Sadece çok açmamak gerekiyor ucunu. Bunu da hemen gözümün içine, alt ve üst içine uygulayacağım.
Çok yumuşak, aşırı. Çok kolay sürülüyor. Of, siyahlığa bak. Eyelinerlarla da işimiz bittiğine göre şimdi bir rimel deneyeceğim bugün. İlk defa deneyeceğim bu rimeli. Beaulis'in yeni çıkan maskarasından bahsediyorum. Bu maskaramızın ismi Charm It'miş efendim. Bunu benden isteyen, yorumlarda bana ulaşıp bu maskarayı denememi isteyen bir arkadaşım olmuştu. Dedim ki tabii ki denerim ve e, açıkçası onunla haberim oldu yeni bir maskara çıktığından. Hemen tabii ki edindim ve şimdi beraber deneyelim istiyorum. E, ambalajını açtım ama maskarayı hiç kullanmadım. Fırçasına bile bakmadım, öyle söyleyeyim. Ve fırçamız böyle lönks diye çıkıverdi içinden. Kıl fırça. Önce onu söylemek istiyorum. Hafif pofidik bir fırça. Çok fazla pofidik değil ama birazcık pofidikimsi bir fırça, öyle söyleyebilirim. Kum saati falan değil bu. Uca doğru belki çok azıcık bir sivriliği var ama normal fırça yani. Kıl fırça dediğim gibi siyahlığı bu arada iyi görünüyor. Hı? Ne yapıyormuş peki bu? Ona da bakalım. Ne yapıyordu bu? Süper volüm ekstra siyahmış. Hemen bakacağız. Hemen bakacağız. Ben kırfıl, kırfılça, kırfılça. Tam tersini söylemeyi nasıl başardım bilmiyorum. <laughs> Ben kıl fırça, hı, oldu. <laughs> Kıl fırça, fırça fırçaları olmaz. Kıl fırça rimelleri daha çok seviyorum normalde. Ama şimdi buna bir bakacağım. Biraz ıslak gibi geldi bana şimdi ilk izlenim olarak. İlk izlenim olarak dediğim gibi bence ıslak bir maskara bu. Ee, ve fırçası yumuşak bir maskara. Mesela Beaulis'in diğer maskaralarında özellikle Loaded'de vardı o. Bir tane daha vardı, onun adını şu an hatırlayamıyorum. Kıl fırçaydı o da ama biraz böyle sert bir kıldı. Bu çok yumuşak bir kıl fırça. Onu söyleyebilirim şimdilik. İkinci katı geçiyorum. Maskaranın ikinci katında uyguladım, hemen geldim. Bunda var ikinci kat, bunda yok yine aynı şekilde. Dümdüz baktığım zaman bu şekilde görünüyor. Şimdi yukarı bakacağım ve ikinci kat tek kat halini yine size göstermiş olacağım. Şu şekilde yukarı baktığım zaman da ikinci kat ve tek kat olarak bu şekilde görünüyor maskara. Buna bir ikinci katı geçip geliyorum. Şimdi ne kaldı? Hmm, allığımız kaldı. Hemen allığı da uygulayalım. Artık yavaş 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 sona geliyoruz. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Başaracağım. Hı, söyleyeceğim. Evet. Pastel'in cream blushlarından kırk bir numaralı rengini bugün uygulayacağım. Ee, birkaç video öncesinde kırmızı olanı uygulamıştık. Böyle kırmızımsı pembemsi bir rengi vardı. Ee, ama numarasını unuttum onun. Onu uygulamıştık. Bugün de bunu uygulayacağım. Şöyle bir rengimiz var. Ee, bu pembe ve altın yansımalı bir pembe sanırım. Bol bol uygulayayım ki iyice gösterebileyim size.
Bakar mısınız şunun tatlılığına? Birazcık pembemsi, çok minicik şeftalimsi, azıcık yansımalı bir allık rengi. Şöyle iki parmağıma aldım. Hemen ay. Bu, bu çok güzel değil mi? Bu gerçekten çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Allığımızı da uyguladık. Allığımıza bayıldık bu arada, onu da söylemek istiyorum. Heh, bir de şunu söyleyeceğim. Ee, telefon durdu ben onu aktarırken. Bir de üçüncü katını deneyeyim nasıl olacak bakalım dedim. Ve üçüncü katını da geçtim rimelin. Şu şekilde bir görüntümüz var üçüncü katta da. Ee, bahsedeceğim zaten birazdan. Şimdi artık sona geliyoruz. Geçen ve ondan önceki bir videoda kullandığım Beaulis'in dudak kalemlerinin bu sefer başka bir rengini kullanacağım. E, Autumn sanırım bunun ismi. Diğer iki rengini daha önce denemiştim. Bu rengi denemedim ve bu renk gerçekten hoş bir renkmiş. Şöyle göstereyim rengini. Hemen uygulayalım bunu. Zaten bunları çok sevdim. Bu kalemlere bayıldım, öyle söyleyeyim. Daha önce almadığım için kendime kızıyorum. Hmm, kızılımsı bir renk. Zaten Autumn yani. Ne bekliyoruz ki? Dudak kalemiyle aşk yaşıyorum rengiyle. Zaten bu kalemlerin yapısını çok seviyordum. Bu renge bayıldım. Gerçekten çok beğendim. Şimdi Wet n Wild'ın bu Liquid Catsuit'lerinden şöyle bir rengi var elimde. Chic Got Real ya da Chic Got Real nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunu kullanacağım. Ben bunu e, siteden almıştım. Sitede nude bir renk görünüyordu. Baya böyle ten rengi, benim ojelerim gibi görünen bir rengi vardı. Ben o yüzden aslında bunu almıştım. Bir geldi ki pembe. <laughs> Sürpriz yaptı bana. Şimdi bilmiyorum, bunu bir uygulayacağız bakalım. Uymayacağını biliyorum ama yapacak bir şey yok. Aha. Uydu mu? Güzel oldu. Tamam, biraz açık kalmış olabilir. Makyajımızı bitirdiğimize göre artık ürünlerin üstünden bir küçücük hızlıca geçebiliriz. İlk olarak bu B B kremle başlamak istiyorum. Note'un B B kremini kullandık bugün biliyorsunuz. S P F on beş vardı bunun içinde. Ee, ben gerçekten B B kremi çok beğendim. Öyle söyleyebilirim. Ee, kapatıcılığı tabii ki çok yüksek değil. Zaten B B krem bu ama B B krem olmasına rağmen bence güzel bir kapatıcılığı vardı. Yani ortaya çekebildim ben ilk kat fırçayla uyguladığımda. E, iki kat fırçayla uyguladığımda ortaya çekebildim kapatıcılığını. Günlük olarak çok çok güzel idare eder diye düşünüyorum. Buradaki çizgilerime hiçbir şekilde dolmamış. Bunu da çok fazla sevdim.
E, mat bitişli olup olmadığını bilmiyorum ama benim cildimde şu anda ne çok mat ne de çok parlak görünmüyor. Yani bir parlamam yok ama çok sağlıklı bir görüntüm var. Öyle söyleyebilirim bunun için. Ee, bir matlıkta görmedim. Cildime çok güzel oturdu, çok güzel dağıldı, çok doğal duruyor. Asla bir ağırlık hissetmiyorum cildimde. Ee, gerçekten çok çok beğendim. Birazcık oksitleniyor ama güzel de bir oksitlenmesi var. O nasıl oluyor bilmiyorum ama gerçekten de öyle oldu. Hemen şöyle oksit, aman oksitleniyor mu değil ya. Transfer oluyor mu? Ona da bir bakalım hemen, transfer var mı yok mu? Onu merak ediyorum açıkçası. Bence bir transfer yok. Yani varsa bile çok az bir transfer olabilir bu. Çok böyle mini minnacık diyebilirim. Hani ona transfer bile diyemeyiz, onu öyle söyleyebilirim. Gerçekten B B kremi çok beğendim. Ben bundan bu kadar hoşlanacağımı düşünmemiştim açıkçası. Güzelmiş. Geçiyorum bu Maybelline'in Master Camo isimli yüz paletine. Yüz paleti mi denir buna? Kapatıcı paletine. Corrector paleti. Hı, tamam, evet. Çok gerekli bir palet olmadığını düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Bu arada göz altlarımı pudralamama rağmen çok minicik göz altlarıma oturmuş e, kapatıcı. Bir de nasıl oturmuş biliyor musunuz? Sanki göz altımda yarıklar varmış. Onlar geçmiş ve yara izi kalmış gibi görünüyorlar. Bilmiyorum anlatabildim mi ama tam olarak böyle görünüyorlar. E, bunu sevmedim ben açıkçası. Mm-mm. Diğer her şeyi güzeldi, fena değildi. Ama çok gerekli bir palet olmadığını düşünüyorum. Bir kere daha söylüyorum. Yani hemen bir diğer ürünle devam edeceğim şimdi. Bu L'Oreal'in Bronze Please isimli bronzerıyla devam edeceğim. Bunu beğendim. Öyle söyleyeceğim. Bunu gerçekten çok beğendim. Çok kocaman on sekiz gram bir ürün var elinizde. Bunu isterseniz yüzünüzde kullanın, isterseniz vücudunuzda kullanın, bacaklarınızda kullanın. Nerenizde kullanırsanız kullanın, çok çok uzun zaman kullanacaksınız. Böyle bronzlaştırmak istediğiniz yerlerde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çok minicik, ışıltılı, yani ışıltılı da değil aslında. Parlıyor, öyle söyleyeyim, böyle yansıyor, parlıyor. Çok güzel bir etkisi var. Tam yaz günlerine, yaz akşamlarına uygun olarak zaten yazın çıkmıştı sanırım bu ürün. Bunu çok beğendim. Dağılması, karışması çok güzel. Bendeki üç numarası çok turuncumsu bronzer sevmiyorsanız birazcık sizi zorlayabilir ama görüyorsunuz zaten benim yüzümde bir turunculuk yok şu anda. Gerçekten bayıldım bu ürüne. dört numarasını bulursam, henüz kalkmadıysa kesinlikle ona da bakacağım. Hemen şimdi şu eyeliner, keçe uçlu eyeliner ve kalemden bahsedeceğim. Neydi bunların ismi? Hemen bakacağım şimdi. Proline bu keçe uçlu olan. E, kalem olarak, asansörlü kalem olarak gelenin ismi de Breakup Proof olarak geçen Wet n Wild'ın iki eyeliner'ından bahsedeceğim. Bu keçe uçlu olan Güzel, evet, asla hmm, çizgilerinizden taşmıyor böyle sürdüğünüz zaman. Sürdüğünüz gibi sürdüğünüz yere sürebiliyorsunuz, yani öyle söyleyeyim. Siyahlığı çok güzel. Buralara kesinlikle, yani göz kapaklarına transfer kesinlikle olmuyor. O da güzel. Çizgilerden dediğim gibi taşmıyor. Siyahlığı da güzel. Ee, ucu keçe olmasına rağmen ben kolay bir uygulama sağlayabildim ilk kullanım olduğu için, ama daha sonra ne yapacak onu bilmiyorum. Ben çok anlaşamıyorum dediğim gibi keçe uçlarla. Şuna gelecek olursak, Breakup Proof'a gelecek olursak inanılmaz bir siyahlığı var. Büyü gibi bir <laughs> siyahlığı var. Gerçekten çok güzel. Koyduğunuz yerde kalıyor, sabitleniyor, asla yerinden oynamıyor. Çok yumuşacık krem gibi bir sürümü var. Çok güzel. Bunları da beğendim. Bu keçe uçluyu şimdilik beğendim. Sonra ne olacak bilmiyorum dediğim gibi. Geçiyorum. Evet, hemen diğer bir ürünle devam edeceğim şimdi. Beaulis'in Charm It maskarasıyla devam edeceğim. Bugün bunu ilk kez kullanmıştık biliyorsunuz ki. Ee, bununla ilgili de ne söyleyeyim bilemedim. Bunun vaadi neydi? Önce ona bir bakalım. Süper Volume Ekstra Siyah diyor. Evet, siyahlığı çok güzel. Siyahlığını beğendim ama volümünü beğenmedim. Yani volüm veriyorum ben diyorsa ben de diyorum ki hayır canım, vermiyorsun. Bence öyle. Çünkü vermiyor. Volüm isterseniz bunu beğenmezsiniz. Uzatma isterseniz beğenirsiniz. Biraz ıslak bir maskara. O yüzden ilk kullanım ve birazcık ıslak olduğu için yanılıyor da olabilirim. Daha sonraları tabii ki tekrar deneyip e, yeni fikirlerimden de bahsederim burada. Ama ilk izlenim olarak bunları söyleyeceğim. Fırçasından biraz bahsedeceğim size. Fırçası çok yumuşak. Kıl fırça ama inanılmaz yumuşak. O yüzden bence çok yumuşak olduğu için fırçası, e, nasıl diyeyim onu, böyle zikzak hareket yapmaya çalışırken e, kaş, kaş değil, kirpiklerinizin arasına, o kılların arasına girmeye çalışırken zorlanıyorsunuz. Tam böyle net bir şekilde kirpiklerin arasına giremiyor bu maskara. Çok yumuşak e, şeyi olduğu için, kılları olduğu için, kıl yapısı, kıl fırçası olduğu için, evet. Ee, bir de birazcık bununla zorlandığımı söyleyebilirim. Birbirine yapıştırmıyor bu arada kıl fırça olmasına rağmen. Yani size şöyle söyleyeyim. L'Oreal'in Air Volume'ü bundan daha çok yapıştırıyor. Yani bu o kadar yapıştırmadı. Ee, sonuç olarak sevdim ama bayılmadım. Bir de çok yeni, biraz daha kullanıp daha sonra daha net bir karar vereceğim kendisiyle ilgili. Geçelim. Hemen bir diğer ürüne geçtim. Bayıldığım ürüne geçiyorum şu an. Pastel'in Cream Blush'larından kırk bir numaralı nefis renginden bahsedeceğim size. Yapısı bir önceki ya da ondan bir önceki videoda bahsettiğimle tabii ki aynı. Ne çok aşırı böyle tereyağı gibi yumuşak ne de çok katı bir krem formunda değil. İkisinin ortası bir renk. Parmaklarınızı kullanarak da uygulayabilirsiniz. Fırça kullanarak da uygulayabilirsiniz. Rengi inanılmaz güzel, inanılmaz tatlı, inanılmaz doğal görünüyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz oradan?
Yanaklarımdaki rengi. Rengini çok beğendim. İçindeki ışıltılar asla rahatsız edici boyutta değil. Hatta görmüyorsunuz bile. Sadece böyle sağlıklı bir yansıma döndüğünüz zaman belki alabilirsiniz. Ee, onun dışında rengi çok güzel, yapısı çok güzel. Hemen şöyle bakıyorum. Bir yapışma kesinlikle bunda da yok. Asla yapışıp yapışıp parmaklarınıza, elinize yapışacak bir yapısı da yok. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Cilt de çok güzel duran, çok sağlıklı gösteren, çok kolay karışıp dağılan mis gibi bir allıkmış. Bunların bende iki rengi var sanırım. Ben bunların hepsine bakacağım. Gerçekten bakacağım. Beaulis'in dudak kalemine geçiyorum. Bu kalemleri zaten kullanıyorum. üç videodur bu kalemleri kullanıyorum ve bunların yapılarını çok beğendim ben. Ben normalde şey sevmiyorum, hep söylüyorum. Ne derler ona? Asansörlü dudak kaleminden hiç hoşlanmıyorum. Çok yumuşak kalemlerden hiç hoşlanmıyorum. Oraya buraya dalgalanmalarından nefret ediyorum. Ama bunda öyle bir şey yok. Sürdüğünüz yerde kalıyor. Böyle zamp gibi yapışmıyor, sabitlenmiyor ama yerinden oynamıyor da. Çok ilginç bir yapıları var. Çok seviyorum. Bunun rengine aşık olmuş olabilirim. Beni bununla baş başa bırakın. Sarılacağım yani, o kadar söyleyeyim. Rengi çok güzelmiş. Bundan böyle bir on beş yirmi tane alıp yedekleyeyim diyorum. Çok sevdim, çok beğendim bunu. Gerçekten öyle. Son olarak ben bunu size göstermedim elime sürüp. Hemen elime sürüp de göstereceğim ve e, yapısını bu şekilde daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Dudağımda iki farklı renk olduğu için <laughs> birbirine kaynamış olabilirler. Çok pigmentli bu arada. E, Wet n Wild'ın dudak parlatıcısı ama çok pigmentli parlak ruju olarak da geçebilir. Öyle de diyebiliriz buna. Liquid Catsuit'lerinden elimde olan rengi biliyorsunuz ki. Şöyle bir rengi var. Ben dediğim gibi elimde göstermedim. Şimdi göstereyim. Çok yoğun pigmentli ve yoğun parlak bir rengi var. Ee, aslında güzel. Böyle birazcık soğuk pembeye, böyle hafif gül kurusuna da çalan bir rengi olduğu için ben bunu kullanırım. Yani iteleyeceğim, öyle söyleyeyim. Normalde sevmiyorum pembe renkleri ama bunun bir gideri var benim için, öyle değil. Umarım gösterebiliyorumdur parlaklığını size, parlak <laughs> parlaklığını umarım gösterebiliyorumdur. Şöyle yapayım. İki işi bir arada yapamıyorum. Şunu çevirirken konuşamadım resmen. Evet, böyle. Parlaklığı çok güzel. Gerçekten pigmenti de çok güzel. Bu rengi seviyorsanız rengi de çok güzel ama e, mesela ben bu renktense benim şu tırnaklarımdaki renk gibi bir rengi tercih etmeyi daha çok isterim. Öyle söyleyeyim. Diğer renklerine bakar mıyım? Evet, bakarım. Bunu da çok çok beğendim. Tabii ki yapıları yapıştıracaktır. On, yani parlak ruj bu ya da parlak gloss yapıdaki rujlar genelde böyle oluyor. Yapıştırıyorlar. Bu da öyle yapacaktır. Peçeteyle halledeceğiz onu. Bunu da beğendim. Güzeldi. Ve efendim böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün yine yeni ürünlerle bir makyaj yapalım istedim. Gerçekten kullandığım ürünleri beğendiğim zaman her zaman söylüyorum. Bir kere daha söyleyeceğim. Çok mutlu oluyorum.
Bugün de çoğunu beğendim. Evet, çoğunu beğendim. E, söyleyecek bir şeyim kalmadığına göre yavaştan gideceğim ama onun öncesinde size küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sevdiğiniz ürünler, favorileriniz olan ürünler e, ya da burada denememi istediğiniz ürünler olursa bana lütfen yorum olarak bırakın. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ve çalışacağım. Bunu da buradan söyleyeyim. Daha fazla söyleyecek şimdi bir şeyim kalmadı ve yavaştan gidiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, kanalıma abone değilseniz abone olabilir. Benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hepinize çok sevgiler, hepinize çok çok selamlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.